Sessiz Tanıklar programına hoş geldiniz. Sessiz tanıklar oldukları yerde yüzyıllardır sessizce durup kendilerinden tarih dinlemek için gelecek olan sizleri bekleyen sessiz tanıklar. Bugün bu programda yüzünüz biraz gülecek, biraz tebessüm edeceksiniz. Çünkü tarihimizin gülümseten, vay be bu da mı varmış diyebileceğiniz bir kısma geldik. Efendim, dünyada ulaşım tarihi anlamında Osmanlı İmparatorluğu öyle hiç de geride, kötü durumda, vasat falan değil. Kimse kusura bakmasın. Dünyanın ilk metrosu, dikkat, tramvaydan bahsetmiyorum. Toprağın altından, yerden giden dünyanın ilk metrosu 1873 tarihinde İngiltere Londra'da oldu. Dünyanın ikinci metrosu şu an ayaklarımızı bastığımız yerde oldu. Hiç yanlış duymadınız. Bir daha söylüyorum. Dünyanın ilk metrosu Londra, ikinci metrosu Taksim Tünel Karaköy hattı. 1875 yılına ait bir ulaşım aracıdır. Bizler metro çıkar çıkmaz alan bir ülkeyiz. Atlı tramvaylar o Vardaların tramvay, tramvay, tramvay diye bağırarak ellerinde çanlarla önden gittikleri o atlı tramvayların olduğu dönemde Avrupa'nın her tarafında atlı tramvaylar varken bizim de atlı tramvayımız ve bizim de şebekelerimiz, hatlarımız varmış. Yani Osmanlı İmparatorluğu Abdülhamit Han döneminde Düveli Muazzama denilen 7 büyük devletten biri olarak dünyada nam salmış yerlerden, ülkelerden biridir. Atlı tramvay o gün itibariyle dünyanın bütün ülkelerinde var olan tek sistem. Abdülaziz Han dönemi. Bizim bulunduğumuz yerde bakarsanız yerde bir ray var, bir tramvay rayı var. İşte burası çok manidardır. İstanbul'da ilk defa tramvay hattını Fransızlar yapmışlar. Neresi? Ortaköy'den başlayıp Karaköy'e kadar Galata Köprüsü'nü geçip Karaköy'den Eminönü, Başka hatlardan bahsediyorum. Eminönü'nden Sirkeci, velhasılı kelam Ortaköy'den Yedikule'ye kadar bir atlı tramvay var. Ardından bu tramvay sistemi Perşembe Pazarı bölgesinden o Araplar Camii'nin oradan yokuş çıkarak Karaköy Meydanı'na, buradan da Harbiye'ye ve Şişli'ye kadar gidermiş. Bir atlı tramvayı iki at çekiyor. Neden? Çünkü yol düz. Ama Perşembe Pazarı'ndan Taksim'e kadar çıkan yol, bu coğrafyayı, bu bölgeyi bilenler dik bir yokuşun var olduğunu bilirler. Bir atlı tramvay iki tane at çekmez, ağır. Yük çok ağır. Bunun için Perşembe Pazarı bölgesinde bir ahır var. Tramvay o ahıra giriyor. Orada bu iki atın yanına 8 at daha bağlanıyor. Tramvay 10 atla beraber 10 atın çektiği bu tramvay Perşembe Pazarı'ndan yokuş çıkarak Taksim'e kadar geliyor. Buradan sonra Mecidiyeköy'e kadar, yani Şişli'ye kadar yani bir yokuş yok. Bir tramvayı iki at getirir. Tek problem Perşembe Pazarı'ndan Taksim'e kadar olan yokuşta. İşte aşağıda Perşembe Pazarı'nda bağlanan bu 8 at, fazla olan 8 at, şu an tam bulunduğumuz yolun aşağısında bulunan bir ahır var. O ahıra gelir. Orada bu 10 attan 8 at alınır. 2 ata düşürülür. 8 at burada dinlendirilir ve aşağıya inermiş. Peki bir dakika, bunu ben niye anlattım? İşte işin esprisi buradan sonra kaynaklanıyor. Haydi yaklaşık bir 20 metrelik aşağıda bulunan o meşhur ahıra, bugün de tramvay otoparkı olarak görülen o meşhur ahıra gidelim. Buyurun efendim. Sevgili dostlar, Perşembe Pazarı'nda bağlanan bu fazlalık olan 8 at, şu an tam bulunmuş olduğumuz bu bölgede bulunan ahırda çözülür. Atlar ikiye indirilir ve buradan Harbiye'ye kadar götürülürmüş. İşte burada bulunan 8 at kayıt ve kuyudat olmaksızın biraz dinlendirilir. Boş bir biçimde buradan aşağı indirilirmiş. Oradan gelen atlar dinlendirilir, buradan indirilirmiş. Bazen yarım saatte 30 at gelir, 25 at iner. 20 at gelir, 15 at gidermiş. Hangi atın ne zaman geldiği, ne zaman gittiği kaydı olmadığı için burada bulunan at ahırının sorumlusu tarafından sadece gözüyle bakılırmış. İşte bu kadar at geldi, bu kadar gitti. Bu Fransızlara ait tramvay şirketinin buradaki ahırının sorumlusu da bir Ermeniymiş.
Adı da Dingo'ymuş. Ya Dingo'nun ahırı tabiri işte buradan gelir ve ben şu an Dingo'nun ahırında bulunuyorum. 8 at geliyor, 5 at gidiyor, 10 at geliyor, 7 at gidiyor. Kaç atın gelip kaç atın gittiği belli olmayan, kaydı kuyuda adı olmayan, dolu atların gelip boş atların gittiği bu ahırın sorumlusunun adı Fransız firmasında çalışan Ermeni işçinin adı Dingo olduğu için buranın da herhangi bir hesabı, kaydı, defteri olmadığı için Dingo'nun ahırı olarak gösterilen yer burası, bölgede burasıdır. Sevgili dostlar, bir pazar günü Taksim'e geldiğinizde şuradaki İstiklal Caddesi'nden, yani Grande Rue'dan yürümeyin. Sağa dönün, ilk yoldan Taksim'e su dağıtan bölgeden ismini alan Maksem binasından sağa dönün. Dingo'nun ahırını görün. Burada Ramazan'dan sonra bir çay için ve yolculuğa buradan devam edin. Dostlar, Sessiz Tanıklar başka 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 Taksim'de bulunan, önünden geçtiğimiz, haberimiz olmayan sessiz tanıkların tanıklığıyla devam ediyor. Nereye mi gidiyoruz? Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek için plan yapan İngiliz 22 yaşındaki irtibat subayı John Godolphin Bennett'in planını bozan Rauf Orbay ve Sultan Vahdettin Han'ın büyük damadı İsmail Hakkı Oktay'ın plan yaptığı Taksim Palas'a gidiyoruz. Nereye mi? 30 metre yukarıya. Buyurun efendim. Osmanlı İmparatorluğu 1914 tarihinde hiç de hak etmediği bir biçimde hiç de doğru olmayan koalisyonlara, ortaklıklara girdi. Ve bu koalisyonlar ve bu ortaklıklar sonucunda 4 yıl 4 ay 10 gün süren Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup olarak ayrıldı. Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'ın içinde bulunduğu ittifak devletleriyle bir arada bulunan Osmanlı İmparatorluğu 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Bu antlaşmanın 7. maddesinde işgal kuvvetleri herhangi bir toprak parçasını işgal etmek isterse hiç kimseye hesap vermeksizin edebilir. Bu madde gereği 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir Yunanların işgali altında kaldı. Bunun üzerine daha sonraları Samsun'a gönderilmek üzere planlanmış Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi olarak bir an önce hemen Derhal Sultan Vahdettin'in emriyle Samsun'a çıktı. İşte 16 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a Cuma günü, Cuma namazından sonra aşağıda bulunan Galata rıhtımındaki bir sandala binerek Kız Kulesi'ne demir atmış Bandırma vapuruna binerek giden 2,5 günlük bir seyahatten sonra 19 Mayıs 1919 tarihinde Pazartesi günü sabah 8.30'da Samsun'a varan Mustafa Kemal Paşa'nın burada Taksim Palas'ta enteresan bir hikayesi bulunmaktadır. Bu hikaye 15 Mayıs 1919 günü hemen aşağıda bulunan Tokatlıyan Han'da başlamaktadır. Şöyle ki, İngiliz irtibat subayı 22 yaşındaki yüzbaşı John Godolphin Bennett kendi anısına ve İngilizler hatırına, İngilizler şerefine bir resepsiyon vermektedir. Hemen aşağıda bulunan Tokatlıyan Han'da. İşte bu resepsiyona sarayı, Osmanlı sarayını temsilen bir damat, bir padişah yaveri, Sultan Vahdettin'in büyük kızı Ulviye Sultan'ın eşi İsmail Hakkı Oktay Bey gitmiştir. Kafalar dumanlanmıştır. Gecenin ilerleyen vakitleri. Bu vakitlerde John Godolphin Bennett sarhoşluğun, içtiği içkilerin verdiği sarhoşluğun etkisiyle etrafında bulunan ve Bennett'e övgüler yağdıran kızların havasıyla bir şeyler söylemiştir. Elindeki son şampanya kadehini sallarken demiştir ki, dostlar, bugün Mustafa Kemal Paşa isminde birine ve onun yanındaki adamlara Samsun'a çıkmak için izin verdim. Bir dakika. Bir İngiliz yüzbaşısı mı Mustafa Kemal Paşa'ya izin veriyor? Evet. John Godolphin Bennett isimli bir yüzbaşı Mustafa Kemal Paşa'nın ve yanında bulunan insanların Samsun'a çıkmaları için vize verdi. Pasaportuna vize verdi. İstanbul, Samsun, İngiliz ne tuhaf ilişkiler değil mi? Sevgili dostlar, 17 Kasım 1922 tarihinde Sultan Vahdettin neden bir İngiliz gemisine bindi gitti diyenlere buradan bir cevap vereyim. Evet, 17 Kasım 1922 tarihinde Malaya isimli bir İngiliz torpidosuna neden Sultan Vahdettin bindi gitti söyleyeyim mi? 16 Mayıs 1919 tarihinde Mustafa Kemal Paşa Samsun'a neden İngilizlerden izin alarak gittiyse ondan gitti. Onun cevabını bulan bunu da bulur diye düşünüyorum. Gelelim konuya.
Tokatlayan Han'dayız. John Godolphin Bennett sarhoşluğun verdiği etkiyle şampanyasını sallarken kızlara hava atmak için demiştir ki bugün ben Mustafa Kemal diye birine ve etrafındaki adamlara izin verdim. Pasaportlarına vize bastım. İsteyenler bunu bulabilirler sevgili seyirciler. Hemen yazın arama motoruna Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkarken aldığı vize, önünüze bu çıkar. Hiçbiri çıkamayacak. Hiçbiri Samsun'a varamayacak. Çünkü ben bir İngiliz torpidosuna Karadeniz açıklarında Mustafa Kemal Paşa'yı ve onun yanındakileri Samsun'a çıkartan Bandırma vapurunu batırmak üzere emir verdim. İngiliz torpidosu bu vapuru bulacak ve batıracak. Hiçbiri Samsun'a çıkamayacak demiş. Bunu duyan İsmail Hakkı Oktay birkaç saat sonra benim başım ağrıyor demiş, izin istemiş ve arabaya binmiş, Beşiktaş'taki Yıldız Yokuşu'ndaki saraya gitmiş. Kayınpederi olan Sultan Vahdettin'e durumu anlatmış. John Godolphin Bennett'ten duyduğu şeyleri söylemiş. Sultan Vahdettin demiş ki bu çok ciddi bir ihbardır. Bunu derhal hemen şimdi Mustafa Kemal'e duyurman lazım ama seni takip ediyorlardır. Saraya giriş ve çıkışın bellidir. O yüzden sen Mustafa Kemal'le görüşme. Kaynak vereyim mi? Milliyet Yayınları, Yılmaz Çetiner. Sultan Vahdettin kitabında bu. Başka Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Ali Fuat Türkgeldi'nin Görüp İşittiklerim. Okursanız orada bunları görürsünüz. Devam. Sultan Vahdettin der ki gitme. Mustafa Kemal'e gitme. Seni takip ediyorlardır. Ya eğlenmeye birine git. O versin Mustafa Kemal'e bu haberi. Kime gideyim? En yakın dostu Rauf Orbay. Ona uğra, o söylesin Mustafa Kemal'e. Bunun üzerine gecenin ilerleyen saatlerinde İsmail Hakkı Oktay, Sultan Vahdettin'in damadı ve yaveri İsmail Hakkı Oktay buraya gelir. Fayton burada durur. İsmail Hakkı Oktay şu apartman merdivenlerinden yukarıya çıkar. Rauf Orbay'ın en üst katta bulunan evine gider ve orada o gece şurada bulunan Tokatlayan Han'da John Godolphin Bennett'in irtibat subayı yüzbaşının bizzat ağzından duyduklarını Rauf Orbay'a anlatır. Taksim Palas üst katta. Bunun üzerine Rauf Orbay bir gün sonra 16 Mayıs 1919 Cuma günü Cuma namazından sonra Galata rıhtımında Mustafa Kemal Paşa'yı beklemektedir.
Mustafa Kemal Paşa gelir. Rauf Orbay ona paşam der, Mustafa der ve sarılır. Uzun uzun sarılır, sıkarak sarılır. Sağ kulağına duyduklarını, damadı, padişahın damadı ve yaverinden duyduklarını söyler. Sonra ayrılır, sol tarafına gelir, devam eder. Arada da kardeşim yolun açık olsun der. Sonra herkes duysun diye. Sonra üçüncü sarılmada sağ kulağına duyduklarının hepsini anlatır. Ve Mustafa Kemal Paşa Sultan Vahdettin'in emri ile damadının duymuş olduğu istihbarat bilgilerini Rauf Orbay'dan dinlediği biçimde değerlendirir ve Karadeniz'in açıklarından gitmez, kıyıya paralel 50 metre 30 metre paralelden gider. Bu yüzden İstanbul-Samsun arası 2 günlük gemi yolu 3 gün sürer. John Godolphin Bennett hatıralarında der ki, o gün İngiliz gemisi Mustafa Kemal'i taşıyan Bandırma'yı aradı ama bulamadı. Neden? Çünkü Bandırma açıklarda değil, kıyıya paralel 30 metre 50 metre paralelden gitti. Mustafa Kemal Paşa yazmış olduğu Nutuk isimli kitabında en başlarda 10. sayfalarda der ki, beni ve Bandırma vapurunda bulunanları ölümden padişahın damadının almış olduğu Rauf Orbay'a vermiş olduğu bu bilgi kurtardı. Eğer o gün Rauf Orbay'a İsmail Hakkı Oktay, padişahın damadı yani, vermeseydi ve Mustafa Kemal de tedbirsizlik yapıp açıklardan gitseydi, İngiliz torpidosu Bandırma'yı batırsaydı, bugün acaba inkılap tarihi nasıl şekillenecekti? Bunu dikkatlerinize sunuyorum efendim.
Sevgili dostlar, bizim Beyoğlu dediğimiz İstiklal Caddesi'nin tam orta yerindeyiz. Karaköy bölgesine Pera denir. Pera, Romaca yani Latince Romalıların yaşadığı Eminönü bölgesinde karşı yaka demektir. Yani biz şu an Konstantinopolis'in karşı yakasında bulunduğumuz için bu bölgenin adı, bu bölgenin değil, biraz aşağıların adı Pera'dır. Bir de Galata vardır. Bu da Galatyalılardan gelmektedir. Şimdi Galata ve Pera, bütün yerleşim bölgesi burasıyken şu an bulunduğumuz yerler ormanlık araziymiş. Selvi ağaçlarıyla dolu araziymiş. 1400'lü yıllardan itibaren buraya yerleşim olmaya başlamış. Sultan II. Beyazıt Han, yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu Sultan II. Beyazıt Han bir av zamanında, yani kışın yaptığı bir av zamanında bu bölgede yolunu kaybediyor. Kış o kadar bastırıyor ki yollar kapanıyor. Şaka yapmıyorum. 1500'lü yıllar, 1505'li yıllar Sultan Bayezid buraya avlanmaya geliyor. Kar bastırıyor. Yollar kapanıyor. İşte bu esnada bir çoban kulübesine sığınıyor. O kulübe bugün Galatasaray Lisesi olarak bildiğimiz yer. Hikayesini orada anlatacağım. Ancak problem şu. Bu yol uzun yol demektir ve bu bölgeye 1500'lerden sonra büyükelçiler, büyükelçilikler kurmaya başlıyorlar. Bu bölgede Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Avrupa işlerinden sorumlu, Avrupa ekonomisiyle alakalı danışmanı Venedik Doçu'nun oğlu Aloysia Gritti oturmaktadır. Osmanlı zamanında Avrupalı krallara kral, imparator, han, hakan, hükümdar denmezmiş. Doğrudan doğruya bey denirmiş. Bey demek Avrupalı bir ülkenin, Avrupalı bir imparatorluğun kralı demektir. İşte Aloysia Gritti de Venedik İmparatorluğu kralının, Venedik İmparatorunun oğludur. Yani beyin oğludur. Yani bey oğludur. İşte bu bölgeye Kanuni zamanının Avrupa ekonomisinden sorumlu dış politika danışmanı Aloysia Gritti'den dolayı Beyoğlu adı verilmiştir sevgili dostlar. Ve zamanla Lale Devri'nden sonra bilhassa 28 Mehmet Çelebi'nin Fransa'ya yaptığı, Paris'e yaptığı o 6 ay süren ziyaretinden sonra buraya sıra sıra yabancı elçilikler yerleşmişler ve Az evvel göstermiş olduğum Taksim Meydanı, yani oradaki mezarlık olarak gösterilen Taksim Meydanı'na kadar yerleşim olmuştur. Levanterler, Latinler burada yerleşmişler, burada yaşamışlardır. Efendim bizim Taksim Meydanı ve Taksim Yolu İstiklal bölgesindeki yolculuğumuz bitmedi ama süremiz bitti. Allah fırsat ve ruhsat verirse bu yol üzerindeki yolculuğa devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.